Yayılır.
Hı hı.
Bu da gıdada kullanılan normal tuz, Himalaya tuzu.
Hı hı.
Günümüzde son elli yıldır sofra tuzu olarak kullanılan tuz aslında çok çok zararlı bir tuz. Kaya tuzu, göl tuzu, deniz tuzunun ne yapılıyor? Arıtılıyor, rafine edilir. İçerisindeki bütün mineraller ayrıştırılır.
Hı.
Geriye sodyum klorit kalır. Sodyum klorit renksiz, saydam bir madde.
Hı hı.
Buna alüminyum oksit, alüminyum silikat, titan oksit gibi toksik maddeler katılıyor sofra tuzuna.
Hı.
Toksik maddeler, renklendirici, beyazlatıcı, parlatıcı. Bu toksik maddeler çok az fakat yavaş yavaş günde ortalama bir kişi beş gram tuz alsa, bunun içerisinde beş miligram toksik madde olsa yavaş yavaş zehirlenir. Biz de sofra tuzuyla ne oluyoruz? Yavaş yavaş zehirleniyoruz.
Hı hı.
Bu nedenle tekrar doğal tuza dönmek gerekir.
Hı hı.
Nedir doğal tuz? Dünyada en kaliteli tuz Himalaya tuzu.
Hı hı.
Pakistan'da bulunur. İkinci kalite Çankırı tuzu.
Hı.
Türkiye'de.
Öyle mi?
Evet. İkinci sınıf.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, tuzun romatizmayla alakası ne? Var mı?
Sofra tuzu damar sertliği, asidoz ve ödeme sebep olur. Bu da romatizmayı tetikler.
Ben çok tuz çok seviyorum ya.
Tuz faydalı fakat sofra tuzu değil.
Yani yiyesim var mesela şuna.
Sofra tuzu. <laughs> Yiyebilirsiniz.
Peki.
Himalaya tuzu damar sertliğini önler, asidozu önler, ödemi önler. Tedavi edici değil, takviye edici. Bazıları diyor ki tedavi eder, hayır tedavi etmez.
Ha, ödemi. Hmm. Hmm.
Sadece takviye, ek, ek bir ürün.
Hı hı.
Tedavi etmek için bu ürün romat şunu kullanmak gerekir.
Romatizmanın nedenleri nedir? Bir önce bu.
Bu nedir? Şeytan pençesi kökü.
Hı. Bakayım ona da.
Türkiye'ye ilk getiren benim.
Hı hı.
Biziz.
Evet.
Şeytan pençesi Güney Afrika'nın Namibya çöllerinde yetiş, kakao gibi.
Bir kokusu da yok. Güzel koku.
Tadı da kakaoya benzer.
Ne çölünde yetişiyor?
Namibya çöllerinde.
Hı.
Kuzey Afrika, şey, Afrika'nın çölleri alta yağmur yağmaz.
Hı hı.
Kuru.
Hı.
Bunu iki metre derinliğinde, evet, yağmur yok, su yok.
Haliyle çöl olunca yağmur yağmaz tabii. <laughs> Evet.
E, bitki kendini bir dahaki sezona hazırlamak için kakao tadında.
Tadı da güzel. Kakao değil de böyle benim çok sevdiğim bir şeyin tadına benziyor ama çıkaramadım. Kakao da değil.
Çikolata mı?
Değişik. Değişik bir şey yani. Bunlar beni zehirlemez değil mi İbrahim Bey?
E, bununla ilgili Profesör Doktor Kubrinski Almanya'nın Freiburg şehrinde üniversitede klinik araştırması yapmıştır. Yapılan klinik araştırmalarda her türlü omuz, sırt, bel ağrıları, diz, eklem, kalça, yani her türlü artrit, artroz gibi romatizmalı hastalıklar, yani eklem iltihaplanma.
Hı hı. E biraz yapış yapış bir şey.
Evet. <laughs> Her türlü romatizma hastaya karşı, hastalığına karşı dünyada en etkili bitki bu.
Hı.
Dünyada.
Peki nasıl tüketiyoruz bunu?
elli binden fazla insan üzerinde klinik araştırması yapılmış, belgelenmiş.
Nasıl tüketiyoruz?
Nasıl tüketiyoruz? İki tatlı kaşığı
Hı.
Bir bardak suya, üç yüz mililitre kaynar suya ilave ediyorsunuz.
Kaynar suya.
Evet, karıştırıyorsunuz. Normal çay gibi demleniyor.
Çay gibi. Ha.
Biraz bekledikten sonra içiyorsunuz.